Sayın YouTube merhaba. Bildiğiniz gibi Varka'ya buff geldi. Hani bunu yayında biraz konuştuk ama YouTube'a da atalım. Hani bilgilensin bilmeyen arkadaşlar diye. Varka'ya nasıl bir buff geldi? Takımı nasıl olur falan filan böyle bir yayında konuşuyorduk. Bu muhabbet dedim ki videoya taşıyalım. Böyle chatle beraber sizle muhabbet edelim istedim. Öncelikle Varka'ya nasıl bir buff geldi? Arkadaşlar ben Varka standart mı videosunu atmıştım hatırlıyorsanız. Varka standart neden değil ve Varka neden değişecek, neleri değişecek dediğimde Varka'nın skill hasarının yükseleceğinden falan bahsetmiştim hatırlıyorsanız ve Varka'nın skill hasarı yükseldi ve videoda da dediğim gibi tam olarak işte Columbina'sız Flins ve Nefer hasarına denk geldi. Önceki videoda öngördüğüm şey gerçekleşti yani. Ve Varka çok daha farklı buff'lar da aldı. Mesela silah buff'ı aldı arkadaşlar. Varka'nın silahı eskiden ne veriyordu? Crit damage ve normal damage veriyordu. Crit damage ve normal damage bonusları veriyordu. Bunlar 6 idi. Bunlar 7.5'a çıkarıldı. Burada yok sanırım. 7.5'a çıkarıldı. Artık daha fazla buff veriyor. O yüzden hani eskiden ya şu anda %30 değil mi? %30 crit damage ve %30 elemental damage bonusları veriyor. Bunlar şahane olmuş oldu. Hiç Genshin oynarken ya keşke Türkiye özel indirim olsa diye düşündünüz mü? Bu düşüncenizi artık Hesap.com.tr aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Şu anki kurla 100 dolarlık Genshin Impact paketini oyunun içerisinden alırsanız 4200 TL civarı oluyor. Ve 6480 artı 1600 kristal şeklinde toplamda 8080 kristal alıyorsunuz. Bu paketi şu an Hesap.com.tr'den aldığınızda %37 daha ucuz olarak 3050 TL'ye alabiliyorsunuz. Bu indirim oranları ortalama olarak bütün paketlerde geçerli. Bir diğer güzellik de 7/24 destek alabileceğiniz canlı destek servisi. Sorularınızı cevaplayacak kişileri 7/24 bulabiliyorsunuz ve tabii ki %100 yerli bir site olduğu için sitenin tamamı ve tabii ki canlı destek de Türkçe. Sadece Genshin değil, birçok oyundan alışveriş yapabiliyorsunuz ve alışverişleriniz hesabınıza kısa süre içerisinde iletiliyor. Benim aldığım Genshin kristalinin hesabıma gelmesi birkaç saniye sürdü. Alt tab'dan gelene kadar hesabıma yüklenmişti. Siz de bu indirimden yararlanmak istiyorsanız açıklamalardaki ve sabit yorumdaki linkten giderek Hesap.com.tr'ye üye olabilir ve alışveriş gerçekleştirebilirsiniz. Hesap.com.tr üyeliğiniz yoksa yorumdaki linkten üye olabilirsiniz. Eğer ki daha önceden üyeliğiniz varsa profilinize girip destek partneri kısmına Dante Tips yazmanız ve güncellemeniz yeterli. Ardından çekilişler kısmında Dante Tips'i aratarak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Bunlar şahane olmuş oldu. Şimdi Varka'nın takımını konuşmak gerekirse Varka ne kadar buff aldı bir onu söyleyeyim. Varka eskiden hani 90-95K civarıydı. Şu anda 100-105K civarı. 100-105K'da takım ne diye merak ediyorsanız arkadaşlar 100-100K'lık 105K'lık takım şudur. Mesela işte şu takımdan bunu çıkarınca 100K 105K oluyor. Anladınız mı? Hani bu takıma bunu koydun mu tabii uçuyor gene daha fazla oluyor.
月の光。
Veya işte Nefer takımından, benim Nefer takımım şu an farklı bir takım, ben Healer'la oynuyorum ama neyse onu da göstereyim size.
Mesela benim Nefer takımım şu. Tabii ki siz genelde şöyle oynuyorsunuz Nefer'i veya farklı türlü. Mesela bu takım işte daha fazla vuruyor olabilir ama bu takımdan şunu çıkarınca gene işte 100K 105K. Yani Varka şu anda Columbina olmayan bir Flins ve şeye denk. Flins ve Nefer'e denk. Zaten ben böyle olacağını düşündüğümü söylemiştim bir önceki videoda. Şu kısmın güncellenecek. O videoyu da izleyebilirsiniz yani nelerin değişeceğini söylediğim ve o kısımlar değişmiş. Şimdi takım kısmına gelecek olursak arkadaşlar, şu andaki ve gelecekteki karakterlere bakacak olacağız. Varka'yı %99.9 ateş elementiyle oynamanız gerekecek. Varka'nın takımında bilmeyenler için ne gerekli arkadaşlar? Varka'nın takımında şuradan gene takım kısmına girelim. Varka'nın takımında 2 tane ateş, 2 tane hava olacak. Şimdi Varka olarak kimi koyalım? Varka olarak kimi koyabiliriz Varka gibi görünsün diye? Varka'nın kimi... Kedicik durur musun? Bebeğim durur musun bebeğim? Bebeğim durur musun? Burada Babik iş yapıyor. Babik çalışıyor. Dur, dur, dur. Varka olarak şimdilik şunu koyalım arkadaşlar. Tamam, bu Varka olsun. Bu bir Varka'dır. Varka'nın takımında 2 tane hava, 2 tane ateş olmasını istiyoruz değil mi? 2 tane hava, 2 tane ateş olmasını istiyoruz. Şimdi burada neleri koyabiliriz? Nasıl bir takım yapabiliriz? Öncelikle Varka'nın yanına bir cadı karakteri lazım. Cadı karakterleri neler? Şu anda oyunda bulunan, gelecekte gelebilir tabii ki ama şu anda 6.3 yamasındayız. 6.4 yamasından konuşuyoruz. Cadılık karakterleri neler? Hemen göstereyim sizlere. Şimdi şunlardan birini Varka'nın takımına kesin koymak lazım. Durin ve Venti tabii ki en iyi seçenekler çünkü hem ateş hem hava. O yüzden ikisini de koysanız çok güzel olur. İkisinden birini de koyabilirsiniz. İkisi de yoksa benim tavsiyem Sucrose koymanız. Çünkü neden? Ateş olan Klee var. Klee bir işe yaramıyor. Hava olan da Sucrose var. Sucrose'u ikinci hava olarak koyabilirsiniz. Değil mi? Öncelikle bir minimum investment. Böyle en ucuz takımdan bir başlayalım. Üzerine ekstralar koyarak gidelim. Şimdi buraya bir hava lazım dedik. Hava olarak ne koyabiliriz? Cadılık karakteri olan bir şey lazım. Cadılık karakteri olarak ne koyabiliriz? Şimdi zaten hava ve ateş koyacağımız için iki seçenek var. Sucrose veya Klee. Klee'yi koyamayacağımız için Sucrose'u mecbur koyduk. Değil mi? Bizim neye ihtiyacımız var artık? İki tane ateşe ihtiyacımız var. Ateş. Şimdi benim elimde olmayan ateş karakterleri var ama koyabileceklerimizin hepsi olduğu için sıkıntı yapmayacağım. Şimdi ateş karakterlerimiz en ucuz olarak Bennett'i zaten koyarsınız. Bir diğer ateş karakteri de arkadaşlar en mantıklısı Xiangling. Çünkü Xiangling'in kendi hasarı da var. Hem Sucrose direnç falan kıracak. Bennett'in buff'ını alacak falan. Xiangling en mantıklı seçenek. Yani bu takım Varka'nın free to play olarak yapabileceğiniz en ucuz takımı. Xiangling'i istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buraya Xiangling'e en iyi koyabileceğiniz şey Durin'dir. Buraya Mavuika da koyabilirsin. Çünkü Mavuika da hem atak buff veriyor hem alan dışı da vuruyor ama Mavuika'yı support olarak kullanmak istemezsiniz diye söylüyorum. Durin koyabilirsiniz. Şimdi neleri koyamazsınız? Amber olmaz. Xinyan olmaz. Klee C2 ise olabilir ama gene olacağını sanmıyorum. Yanfei kalkan veriyor C4'teydi yanlış hatırlamıyorsam ama olmaz. Thoma olmaz. Chevreuse genelde biliyorsunuz ateş ve elektrik takımı istiyor sadece. O yüzden buff vermeyecek.
Olmaz. Gaming olmaz. Diluc olmaz. Yoimiya olmaz. Dehya olmaz. Arlecchino olmaz. Mavuika olabilir. Durin olabilir. Bu ikisinden birini koyabilirsiniz. En iyi tercih de şu an koyabileceğiniz Durin. Şimdi Durin'i koyduktan sonra Durin'i koyduysanız buraya artık bir tane cadılık koymanıza gerek yok. Ama buraya Durin koymadıysanız, buraya eğer ki ne bileyim Mavuika koyduysanız burada cadılık karakteri olmak zorunda. Cadılık karakteri de koyabileceğiniz iki tane seçenek var zaten. As. Ne olabilir? Cadılık pardon. Ne olabilir? Venti olabilir, Sucrose olabilir. Buraya koyabileceğiniz iki tane karakter var. Eğer ki buraya cadılık koymadıysanız, buraya cadılık koyduğunuzu düşünelim. Buraya cadılık koyduğunuzu düşünelim. Buradan kör gözümle Durin'i görebilirsem. Durin'i gördüm. Buraya artık serbestsiz. Buraya herhangi bir hava karakteri koyabiliriz artık. Hava, rüzgar. Şimdi buraya ne koyabiliriz? Buraya koyabileceğimiz karakterler Faruzan, Venti, Sucrose, Jean. Bunları hangi durumlarda koyabiliriz? Bunları hangi durumlarda koyabiliriz? Mikrofonumu rahat bırakır mısın bebek? Hadi bakalım. Neyse. Şimdi bunların constellation'ları neler ve nasıl şekilde kullanabiliriz? Nicole'ü falan ilerleyen vakitlerde konuşacağız arkadaşlar. Şimdi karakter kısmına gidelim. Faruzan'ı zaten biliyorsunuz. Faruzan'ı sadece C6 ise kullanabiliyoruz. Evet kalsın, sıkıntı yok. Faruzan'ı sadece C6 ise kullanabiliyoruz. Ama Faruzan sadece Varka'nın hava tarafını bufflıyor arkadaşlar. Hava. Sadece hava tarafını bufflıyor. Neden? Çünkü buradan hava rüzgar, işte rüzgar direnci azaltması, rüzgar hasar bonusu, kulaklığımı yeme. Ardından işte rüzgar kritik hasarı falan filan bunları veriyor. Kulaklığımı yeme. Varka'nın hasarının yaklaşık %55, %60'ı ateş. O yüzden Varka'ya Faruzan takmak çok iyi bir tercih mi? Büyük ihtimalle değil. Varka'ya Faruzan koyduğunuzda eğer ki Ventiniz yoksa hani Sucrose'tan daha mı iyi olur? Durin'iniz varsa daha iyi olabilir Sucrose'tan. Duruma göre bakacağız ve buraya yattı arkadaşlar. Şu an tam burada. Kedi severek karakter hakkında konuşuyorum. Neyse. Sadece hava tarafını buffladığı için rüzgar tarafını pek hani önermiyorum. Şimdi yeşil gölge setinden niye konuşmuyoruz? Çünkü yeşil gölgeyi zaten yani Viridescent Venerer'i bütün hava karakterleri takabiliyor. O yüzden çok önemli değil. Venti ne veriyor? Venti cadılık buff'ı açılmış oluyor. Yani hem Varka hem Venti ikisi beraber cadılık buff'ı açılmış oluyor. Cadılık buff'ları ile Venti bildiğiniz gibi neredeydi o buff'ı? Bütün takıma %50 hem hava hem de şey bonusu veriyor. Herhangi bir element bonusu. Mesela ateşse ateş, havaysa hava. Onun bonuslarını veriyor. Yani %50 buff veriyor. Yani Varka'nın hem ateş hem hava halini bufflıyor. O yüzden daha iyi. Hani diğer bufflarını falan filan alan dışı vurmasını saymıyorum. Zaten biliyorsunuz Venti de kendisi alanda vuran bir şey. Hani %35, %135 hasarı artıyor cadılık buff'ı aktif olunca. Bayağı iyi olmuş oluyor yani Venti. Venti o yüzden iyi bir tercih. Faruzan mesela vurmuyor ve sadece hava tarafını bufflıyor. Venti hem hava hem ateş tarafını bufflıyor hem de kendisi hasar vuruyor. Onun dışında arkadaşlar ne koyulabilir?
Sucrose dedik. Sucrose takıma elemental mastery veriyor. Toplaması var. Aynı zamanda eline ejder katilleri verebiliyorsunuz. Aynı zamanda isterseniz eline prototip kehribar verip healer yapabiliyorsunuz falan filan. Böyle özellikleri var. Sucrose da iyi bir tercih. Hepimizin en çok merak ettiği, benim de merak ettiğim Jean. Jean'in C0'dayken çok bir yararı yok. Ama ne gibi yararları var yüksek constellation'larında? C2'si %15 saldırı hızı arttırıyor. %15. Şimdi Varka'nın silahı saldırı hızı veriyor. Bunu biliyoruz. Saldırı hızı veriyor. Demek ki Varka'nın saldırı hızı işine yarıyor. Acaba buradaki gelen saldırı hızı Varka'nın işine yarıyor mu? Onu bilmiyoruz. Eğer ki yarıyorsa C2 Jean iyi bir tercih olabilir. Çünkü Varka'nın normal atakları hasarının büyük kısmı. Onun dışında C4 Jean de rüzgar direnci kırıyor. Faruzan %30 kırıyordu hatırlıyorsanız. Bu %40 kırıyor. Bu cidden iyi. Hani C4 Jean hem attack speed hem de rüzgar direnci kırmasıyla iyi bir efektif olabilir. Hem de takıma healer sağlıyor. Ama dediğim gibi saldırı hızı işe yaramıyorsa, sadece direnç kırma varsa bu sefer Faruzan daha iyi olur. Saldırı hızı bir işine yaramıyorsa. Başka zaten bir buff'ı maalesef yok değil mi? Başka bir buff'ı yok. C6'sı alınan hasarı azaltıyor falan. Bu çok önemli değil. C6'da buff yok, hayır. C4'te buff, C2 ve C4 buff var. Zaten karakterin kendi kitinde bir buff yok. Herhangi bir buff yok kendisinde. Yeni hani heal falan var. Onun dışında bir şey yok. Yunjin'in C6'sı Varka'da çalışır ama Yunjin Geo elementi olduğu için hani Varka'nın herhangi bir işine yaramaz tabii ki genel olarak baktığında, değil mi? Varka arkadaşlar, Varka'yı her türlü iki hava iki başka element olarak kullanmanız lazım. Bu Geo olmuyor, Dendro da olmuyor. Patch elementi lazım. Yani Aspe. Ateş, su, buz, elektrik. Ateş, su, buz, elektrik. Aspe. Bunu da bol bol kullanırsınız arkadaşlar. Aspe'yi kullanın. Aspe güzel şey. Dediğim gibi bunlar. Başka rüzgar karakteri koyulabilir mi bende olmayanlardan? Hani Chasca ile Yume Mizuki var. Zaten bunlar da olmuyor. Jaho da olur mu? Olmaz. Hani Ifa olmaz. Lanyan kalkan şey yapar ama olmaz. Başka da olur mu? Olmaz. Hani Kazuha falan koyabilirsiniz ama zor yani. Lynette çok kötü bir tercih. Yani Lynette tabii ki olabilir. Heal falan da atıyor yanlış hatırlamıyorsam ama Lynette'dense Sucrose çok daha mantıklı bir tercih gibi duruyor bana. Ateş karakterlerinden de şimdi gelecekteki karakterlere bahsedecek olursak da hani Nicole gelecek. Nicole hakkında bu arada kalkancı leak'i var. O leak yalan arkadaşlar. O leak'i söyleyen kişi hani bayağı dalga geçerek söyledi ve o leak ki veren kişi hani Rio testi standart fiziksel olacak kişi. Varka standart fiziksel olacak kişi. Rio testi kör diyen kişi. Ondan sonra işte Mavuika işte falan filan ölecek diyen kişi falan. O hani kafasına göre leak sıkan bir tane birey. Ha tabii ki kalkancı olabilir mi Nicole? Olabilir, o ayrı mesele ama Nicole kalkancı olacak leak'i o yalan zaten. Nicole gelecek mi? Nicole gelecek. Nicole ateş elementi, onu da biliyoruz. Büyük ihtimalle Varka'da Bennett yerine Nicole koyacağız. Yani Durin kalacak. Bennett yerine Nicole koyacağız ve Venti'nin de değişeceğini düşünüyorum. Venti'nin de büyük ihtimalle Lohen ile değişeceğini düşünüyorum. Tabii ki Lohen farklı bir element olabilir. Buz da olabilir, elektrik olabilir. Bir sürü element olabilir Lohen. Buz diyen çok var. Ama eğer ki hava olursa Varka'nın takımı Varka, Lohen, Nicole, Durin olur. Durin neden iyi? Çünkü Durin hem direnç kırıyor hem alan dışı hasar uyguluyor falan. Durin iyi bir tercih arkadaşlar. Mavuika'da atak veriyor. Gene alan dışı hasar uyguluyor. Gayet güzel bir tercih. Oyunun en pahalı takımı olmayacak arkadaşlar. Şimdi bu çok yanlış bir düşünce. Hani şey
としかできません。
takımı pahalı. Hani Mavuika takımı neydi onun adı? Varka takımı pahalı. Mavuika takımı ucuz mu? Nefer takımı ucuz mu? Flins takımı ucuz mu? Skirk takımı ucuz mu? Neuvillette takımı ucuz mu? Oyundaki, hatta size şunu söyleyeyim. Nefer takımında hani Nefer'in en iyi takımı 4 cost da değil 5 cost. Lauma'ya C1 almak lazım. Mavuika atak yerine yüzde hasar vermiyor muydu? Ya yüzde hasar veriyor olsa da işine yarıyor Varka'nın, sıkıntı yok. Ben ne verdiğini hatırlamıyorum ama ya yüzde hasar veriyordu ya şey veriyordu. Her türlü işine yarıyor. Bakalım Mavuika'nın support olarak konuşulduğu günleri de gördük arkadaşlar. %40 hasar artışı diyor. Tamam. Saldırı değilmiş. Direkt element arası ama sıkıntı yok. Direkt işine yarıyor. Silah alternatiflerine de gelecek olursak arkadaşlar. Silah alternatifi kısmı bir tık sıkıntı. Neden diyeceksiniz? Hemen şuradan weapons'ları açalım. Şimdi şuradan silahlara bakacak olursak arkadaşlar. Çift kılıç değil mi? Çift elli kılıç. Şimdi silah tercihlerimiz bunlar. Herhangi bir 5 yıldız silah hani büyük ihtimalle takabilirsiniz zaten. Yani şu hariç, bu fiziksel veriyor zaten, bunu geçin. Hani sıralamayı ben size hesaplamalarını paylaşırım ama Varka'nın silahı olur. Mavuika'nın silahı olur Varka'ya. Onun dışında hani bu da olur. Hepsi aşağı yukarı olur. Bunlarda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum 5 yıldızlarda. 4 yıldızlarda arkadaşlar. Karakter Favonius diye Favonius <laughs> Greatsword iyi olmaz. En mantıklı tercih, hani şu yılan sırtta da konuşacağım. En iyi free to play tercih herhalde bu olacaktır diye düşünüyorum. Hani çünkü takımda Bennett falan var, bir şekilde heal alır diye düşünüyorum. Yılan sırt konusunda da gelecek olursak arkadaşlar. Yılan sırtın şöyle bir sıkıntısı var. Öncelikle yılan sırtta refinement önemli. Refinement düşükse zaten çok az buff veriyor. Yükseldiğinde de, canım benim kablolarımı bırakır mısın? Hayır. Yükseldiğinde de şimdi bu buff'ın tamamını alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu buff 5 kademeye kadar birikiyor. Yani %50 buff veriyor. Ama Varka alanda ortalama 14 saniye falan kalıyor. Bu 14 saniyede de hani işte 12 diye düşünecek olursak, çünkü 4 saniyede bir alıyor. İşte 3 stack alabiliyor. Varka maksimum 3 stack'le oynayabiliyor bunu. Hadi olsun 4. 4'ünü de cebimden verdim bak. 4 stack'le oynuyorsun. Şimdi bu 4 stack %40 yapıyor ama 4 %40 almıyorsun. 4 saniye boyunca %10, 4 saniye daha boyunca %20, 4 saniye boyunca %30 alıyorsun hasar bonusunu. Bu da totalde düşüğe denk geliyor arkadaşlar. Bu da totalde düşüğe denk geliyor. Yani buradan ortalamayı %20, %25 gibi bir bonus aldığını düşünebilirsin. Yani bir döngü boyunca. Meleğim kabloyu bırak. Meleğim kabloyu bırak. Böyle olmuş oluyor yani. Anladınız mı? Bu o kadar iyi bir tercih değil. Başka hangi kılıç olabilir? Dediğim gibi şeyleri zaten unutun bu işte kara kaya kılıcı falan filan. Bunlar çok bait itemler arkadaşlar. Hani bunlar çok bait itemler. Bunları biliyorsunuz. Çok bait. Onun dışında hani bu tip saldırı veren çoğu silah işe yarar. Ama mesela bu elemental patlaması hasarı veriyor. Ulti hasarı bu çok işe yaramıyor. Şu öfkeli fırtınayla şu öfkeli fırtına dönüşüm arkadaşlar şeyin skinler. Bu da Varka'nın silahı.
O yüzden dediğim gibi silahlar tercihlerini ben size sıralayacağım. 5 yıldız silahınız varsa çok üzülmenize gerek yok. 5 yıldız silahınız varsa çok üzülmeye gerek yok ama dediğim gibi sıralamayı onu hesaplayıp, çünkü karakterin şu anda kiti belli değil ama işte Mavuika'nın silahı, işte Kinich'in silahı falan filan, bunlar her türlü olur zaten. Meleğim bak çok yaramazlık yaptın, gidiyorsun. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün gün bu arada böyle duruyor. Bütün gün böyle duruyor arkadaşlar. Bu yayında çok konuştuğum için mikrofon falan var. Uslu durmuyor ama aha bak yine saldırdı. Bak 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 bak. Bu da böyle. Tamam. Ah gözüme pati attın bokçuk. Bokçuk gözüme pati attın. Hadi de babiye abone olun de. De ki babaya abone olun. De ki babiye abone olun. Hadi. Evet, mikrofonu tut, düzeltiyor, konuşacak.
なぜ亡霊を 怖が
Hadi git bakalım. Neyse. Bu videoyu biraz kedi baltalamış oldu ama arkadaşlar uyandı. O yüzden aç olduğu için bana saldırmayı seçti.
現役しかでき
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunlar hiç miyavlamıyor mu? Oyun ve mama için çok miyavlıyorlar. Bak miyavlatayım mı? Miyavlatayım mı? Bak bak bak. Buraya gel. Bak gel. Bak gel. Gel. Bu arada kediye yalan söyleyemem. O yüzden birkaç tane ödül maması vermek zorundayım. Tamam yeter. 3 tane yiyebilirsin. Bugün çok yedin. Yeter. Yeter. Aha kardeşin de geldi. Şimdi ona da vermek zorundayız. Kardeşin de geldi, ona da vereceğiz. Kardeşin de geldi, ona da vereceğiz. Dur. Bebek dur. Kardeşine de vereceğiz. Ha. Aa kardeşinin mamasını mı çaldın sen? Sen 4 tane mi yedin? Sen. Şen malmışın. Bak nasıl mamaya gidiyor. Ay. Dini imanı mama. Dini imanı mama. Neyse bu da böyleydi arkadaşlar. YouTube'da kedi görmüş oluruz. Öpüldünüz YouTube. Her akşam 6 ile gece 12 arasında YouTube'da yayında değiliz. Kick'te yayındayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kick'e gelerek bu tip şeyleri görebilirsiniz. Kediler beni yayınlarda bol bol dövüyorlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere YouTube.
の
Her akşam 6 ile gece 12 arasında Kick'te yayındayız.
憤りなどありま。